Düz tabanlık veyahut da taban çökmesi dediğimiz durum ayağın iç tarafındaki kavisin olmaması veyahut da çökmesi durumudur. Çok sık gözüken bir durum. Fakat ayağımız bizim yükümüzü taşıyan yapı olduğu için uygun bir yük dağılımı olması gereken bir yapı. Taban çökmesi bu yük dağılımını bazen bozabiliyor. Ve bu bozulma sonrasında ayakta istenmeyen yerlerde nasırlar, ağrılar meydana gelebiliyor. O nedenle bu basışı mekanik olarak düzeltmek çoğu zaman yaptığımız bir tedavi. Burada ayakkabı seçiminden çok aslında ayakkabının içindeki tabanlığın yapısı özellik gösteriyor. O nedenle doktorunuz eğer ayak yapınızda bir bozukluk varsa veyahut da bu bir sizde soruna yol açıyorsa, ayakta bir soruna yol açıyorsa tabanlık takviyeleri veyahut da tabanlık destekleriyle bunu düzeltme yoluna gidecektir. Bu sayede o tabanlıklar sayesinde istediğiniz ayakkabıyı o tabanlığı koyarak istediğiniz ayakkabıyı giyme şansına sahip olacaksınızdır.